Merhaba çocuklar. Bugün günlerden çarşamba. Sizlerle birlikte bugün örüntü çalışması yapacağız. Şimdi çocuklar, benim elimde olan dil çubuklarından sizlerle birlikte bir renk örüntüsü oluşturacağız. Şimdi size kısaca bir konuyu anlatmak istiyorum. Bu oyunu oynarken annelerinizden ve babalarınızdan yardım alabilirsiniz. Şimdi çocuklar, sizlerle birlikte örüntümüzü oluşturmaya başlayalım. İlk önceki örüntümüzü sizlerden ricam anneleriniz veya babalarınız yapsın. Şimdi ben kendim örüntümü oluşturuyorum. İlk önce bir tane turuncu dil çubuğu koydum. Ardından mor renk, ardından yeşil renk ve ardından tekrardan turuncu renk ve bir tane daha turuncu renk. Ardından sarı renk, ardından mor renk ve bir tane daha mor renk ve ardından sarı renk koydum. Şimdi ben bu örüntümü aşağıdaki boş kısma kendim yapacağım. Evet, bir tane turuncu renk. Ardından yanına mor renk gelmiş. Evet, ardından yeşil renk gelmiş. Ardından turuncu renk ve tekrar turuncu renk ve sarı renk ve mor renk. Bir tane daha mor renk ve sarı renk. Gördüğünüz gibi üstteki örüntüyü aynı şekilde aşağıya yaptım. Sizlerden tekrardan rica etmek istiyorum. Üst örüntüyü anne ve babalar, alt örüntüyü de çocukların yapması. Görüşmek üzere.